19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. 19 Mayıs 1919 tarihinde 9. Ordu Müfettişi Mustafa Kemal'in Bandırma vapuru ile yaptığı yolculuk sonrasında Samsun Antlaşması olayıdır. Ve artık videomuza geçebiliriz. Daha başlamadan oyun başladı. Şu anda arayıcı olmuştum. Tamam, bir dakika, düğmeye bassınlar bir. Aslında bir dakika, lavanın içine düşmüyor. Ha, lavanın içine düşmeyeceğiz. Bir dakika. Evet, bunu oynatırım. Epic Mini Games'te de bu oyunu oynamıştık abi de. Abi ben küçücük oldum. Hayır, ben küçücük oldum ya. Ne oldu, ben niye küçücük oldum bir anda? O kızlar da şey olmuş. Oyuncular da yani. O kız da oyuncu küçücük olmuş. Galiba adamın birinde makine var da küçültüp büyütebiliyorum. Hayır, ben gidiyorum. Gitmedim, gitmedim. Nereye gelecek? Allah, oraya gelecek. Allah, hayır. Ya hayır ya. Of ya. Neredeyse kazanıyordum. Küçücük olduğum için çok iyi denge sağlayamıyorum ya ondan arkadaşlar. İki kişi falan kaldı. İki kişi sonra bir dakika kalan oh ne sup sup o adım adım ya sup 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 diye bir adım atma oldu. Lavın içine düşme. Aa, oraya meteor, aa şey yukarıdan meteor geliyor. İsabetli yere düşüyor. Bir kişi kaldı. Ha tamam, oyun bitti. Düğmeye basın. Basın düğmeye, ne gelecek? Dikkatli ol. <gasps> Allah, dev bir top geliyor. Bir dakika, taş mı geliyor? Of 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 of. Herkes öldü. Şu adamın elinde küçültme makinesi mi ne var ya? Harbiden. Sivri uçlara dikkat. Of, sivri uçlara mı dikkat edeceğiz? Evet tamam, kırmızı noktalara şeyler geliyormuş ondan. Allah, bir dakika, buraya geliyor. Geliyor geliyor, bir saniye. Burada değil. Şurada değil. Allah, şurası da değil. Burası da değil. Allah, burada geliyor. Aa, ben gene küçücük oldum. Hayır, adam beni küçücük yaptı. Adamın elinde makine var. Benim olduğum yerde durmadan delikler geliyor. Şu sivri uçlar geliyor ya. Bir dakika. Dikkat. Oğlum çok kaygan. Çok kaygan olduğu için çok hızlı koşuyorum. Fren yapmakta zorlanıyorum. Yani nereye gelecek? Buraya gelmesin. Hayır, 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 hayır. Tamam, burası. Allah, hayır. Hayır ya, oğlum ya. Az kalmıştı ya. Neyse, bir sonraki tur kazanırız zaten. Oyun da bitti. Tıklayın düğmeye, ben tıklayacağım. Tıkladım. Oha, vay canına. Büyümüşüz. Büyüdük arkadaşlar. Ama adam gene beni elinle küçük yaptı. Bana küçük yapmasana ya. O da gitti zaten. Tsunami mi? Aa, tsunami geliyor. Aa, şey deliğe takıldım bir saniye. Şuraya çıkacağım.
Bir dakika, herkes yukarı çıkacaklar. Ben böyle kaldım. Ya oğlum adamın yaptığı küçücük makine yüzünden ben öyle kaldım. Onun yüzünden kaldım ya. Herkes yukarı çıkarken. Bir dakika, ben yukarı çıkacağım tekrar. Çıkamıyorum. Aa, çıkamıyorum. Tsunami geliyor. Hayır hayır hayır. Öldüm ya. Ama bazıları da öldü en azından. Bir dakika, herkes mi öldü? Sanırım. Ay yok, sadece 3 kişi kalmış. Bak adam beni küçültme artık ya. Düşen petleri de hayatta kal. Oha. Burada zeminler çöküyor arkadaşlar. Kırmızı olan yerden kaçmamız lazım. Ama ben şu adama çok güvenmiyorum zaten. Bak yine küçük eder yani elindeki makineyi. Ha bak gene etti zaten. Beni buldu video çekerken. Hayır hayır. Bir dakika. Ha buraya geldi. Kırmızı yerlerden dikkat edelim. Ama emin, aha o kaybetmiş zaten. O küçücük yapan adam ya. Nereye gelecek? Nereye gelecek? Kırmızı olan yerden uzaklaşmamız lazım. O zeminlerin hepsi gitti. Gidiyordu hala. Aa, Allah Allah, o kız elendi. Ay of, kıl payı kurtuldu. Of hayır. Biri gidecek. Aha onlar gitti. Aha onlar gitti. Aha kızın uçan havası var. Aa gitmemişler. Bunlar hile yapıyorlar. Cidden hile yapıyorlar burada arkadaşlar. Ben o kadar çaba gösterirken onlar uçan alış yapmıyor. Yakalamayın. O Allah, polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Aa, kurtarmak var mı bunları ya? Bir dakika, kurtarmak var mı? Ha, kurtarabiliyor muyuz? Yok, kurtaramıyoruz. Anladım. Bunlar öyle kaldı. 11 saniye var. 10 saniye oldu. 19, 8, 7. Zeri kurtarabilecektik ama eski şey Mega Hide and Seek'teki polis modu gibi aynı. Bir dakika. Işığa yakın dur. Ha ben bunu biliyorum. Işıkla yakın duracağız ama benim canım gitti bir saniye. Işıktan dışarı çıkarsak canımız gidiyor. Ben küçücük halimle, küçücük bedenimle mutlaka bu videoyu kazanacağım. Ya daha doğrusu oyunu. Işık nereye gidiyor? Valla şu anda 4 kişiyiz. Bir dakika, oraya gidiyor. Hızlıca gitmem lazım oraya. Canım da doluyor zaten yavaş yavaş. Tamam, şu anda tam doldu. Işık nereye gidiyor? Gidiyor şuraya. Vallahi bir dakika. Bir dakika, şuradan gidersem, şuradan gidersem. Tamam, gittim gittim. Hayattayım şu an. Hala hayattayım. Işık nereye gidiyor? Oraya ben. Işık nereyse biz oraya. Işığa yakın durmazsak da canımız gidiyor. Bir dakika. Durdu şu an. Acaba nereye hareket edecek? Ha bir dakika, geldiği yere gidiyor sanırım.
Dikkatli ol, bir dakika. Çok yakından gidiyorum. Çok yakındayım. Çok yakındayım. Hayır. Bir dakika. Hayır. Işığa yakın dur. Hayır durum. Ha tamam, kazandık. Yeni tur başlıyor arkadaşlar. Allah, bir dakika, neydi o? Aa, dikenler. Dikenler çıktı. Sivri gibi bu gizemli içecek nedir? Aa, mor iksir galiba ya bu. Bir dakika, mor iksiri içeceğim, ne olacak? Bir içeyim bir saniye. Of, o bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Neyse, ben bir reset çekeyim de şu karakterim normale gelsin. Durmadan küçülüp küçülüp oynuyorum ben, zorlanıyorum bir de. Adamın küçültme makinesi neymiş böyle? Çok şey gıcık ediyor ya adamı. O gizemli içecek bana bir şey yapmadı zaten. Aa, adam çok hızlanmış. Düğmeye basan kişinin heykeli zaten burada gözüküyor. Düğmeye basın. Bakalım düğmeye ne gelecek. Kazanmak için en uzun süre tepede kal. Allah, bir dakika, tepede mi kalacağız? Allah, bir dakika, tam yukarı çıkıyormuşuz. Tam şu anda en iyi yüksek, en fazla puanı yukarıda tabloda yazıyor zaten. Vurdum. Allah, aşağı düşeceğim. Ha, ben öldüm ya. Bir dakika. Bunu başarabilirim. Bir daha çık yukarı, bir daha çık, bir daha çık. O tepe benim olacak orada. Burası benim krallığım. Abi şu an ben şu anda yükseliyorum. Yükseliyorum ben. Yükseliyorum, yükseliyorum. Beni kimse düşüremez. Allah, düşüyorum aşağıya. Hayır. Allah, o nasıl bir atış? O nasıl bir atış ya? Tekrar çıkıyorum arkadaşlar. Pes etmiyorum valla. Bugün 19 Mayıs Bandırma Savaşı gibi ben de savaşacağım burada. Bu tepe bizim. Daha doğrusu benim. Allah, canım fena az kaldı. Canım çok az kaldı valla. Savaşamam, savaşamam. Ben de canı az kalmış. Ona vursam böyle öldürürüm. Allah, ikimiz de aynı anda öldük. Ha, en yüksek puan benim. En yüksek puan benim. Evet, ben kazanıyorum, ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Şu anda 12, bir dakika, 13 olmam lazım, tamam. Yükseliyorum. Hayır, of, daha uzak fırlatıyorlar arkadaşlar ya. Tamam, çıkacağım ben yukarı. Yukarı çıktım. Ha, benim. Benim bu, benim. Tamam, ne kadar yukarı çıksam kadar direkt düşüyorum ya. Allah, ben artık en yüksekte değilim. Yani fazla puan değilim. Sen zıplayarak insanları aşağı düşürebileceğini mi sanıyorsun he? He? Gel, ben en yüksek puan olacağım. Ama bak ben oldum. Burası benim valla. Hiç kimse gelemez buraya. Alanı da mutlaka buradan şey yapalım. Aa bak kazandım ben 24 puan. <laughs> Biz kazandık. Bir 19 Mayıs'ta bu Bandırma zaferi gibi aynı zamanda bunun gibi kazanıyoruz. Düğmeyi ilk bulacak ve basacak olan sen ol. Düğme nerede? Bu ortadaki düğme değil mi? Yok, bu değilmiş. Tabloda yürüyerek sağdaki... Of, oha. Bu ne ya? Bak kırmızı, ben yürüyünce renk değiştiriyor bunlar. Valla fena. Of, o kırmızıydı, mavi oldu. Çok zor. Bak burayı yeşil yaptım ama burası da yeşil oldu. Vallahi çok zor. Tamam, mavi yapalım. Bir dakika.
Orayı kırmızı yapmam lazım. Of, yeşil oldu bura. Tamam, yok, yanlış oldu. Bir dakika. Yaren Yil 0. Bu resmi ilk bitirdi. Çok zor arkadaşlar. Bunu da yapamıyorum ki ya. Daha önce gerisini yapmıştım. Önce. Ne oldu? Aa, düğme kahverengi oldu. Düğmenin rengini değiştirdiler. Bakın oldu. Tamirciye yardım et. Mekanikçinin ölçüm bandını bulmasına yardım et. Ölçüm bandı. Bir dakika. Bu mu? Bir dakika, tamam, bu metreymiş. Metreyi aldım. Şimdi ona götüreceğim. Evet. Ölçüm bantını da getirdiğin için teşekkürler. Lütfen çekiç. Bak, çekiç getirmemiz lazım. Bir dakika, tamam, şunu alayım. Tamam, aldım, bunu getiriyorum valla. Bir dakika, alamadım tam olarak. Tamam, 2'ye 5. Şu anda 3 şey malzeme. Ben planımı getireyim. Bu plan kağıdı galiba. Mavi kağıt. Mavi kağıdı bana vereyim şimdi. Valla bana planı getirmek için boya fırçası gerekiyor. Tamirci abi. Gel. Boya fırçasını da al. Şimdi sıra son şeyler. Lütfen anahtar getirin. Tamam, anahtar da getirelim. Tamam da kazananları aldım. Artık adamın her eşyasını getirdik tamircinin. Bu çok kolaydı. Şimdi sıradaki ne olacak acaba? Sıradaki kesinlikle zor olursa vallahi çok kötü. Tamam, bir dakika. Onlar gitti, ben gittim mi? Tamam. Aa, ne oldu? Bir saniye. Aa, şey beni almadı ya. Oyun beni almadı. Ben çok geç geldiğim için aşağı düştüm de. Arkadaşlar oyun hala bitmedi. Beni oyun almadığı için aşırı bir şey oldum şu anda. Şöyle şu mağazaya bakayım da. Küçültme aleti var mı? İyi, rastgele bir şeyler alırız. Bir dakika, silah var. Bir dakika, balon gördüm. Balon ne işe yarıyor? Bir sürü balon. Yedek eşya, bir dakika, envanterde var mı? Tamam. Bir dakika. Zıplayayım bir. Yani bu uçurmuyormuş ki. Öylesine almışlar. Şu anda 500 paramı oraya harcadım ama. Hala bir oyun bitsin. Oyun bittiği zaman dönelim. Bastık düğmeye. Şu anda ne gelecek? Allah, bir dakika. Mumyaya dikkat mı? Mumya geliyor. Mumya geliyor arkadaşlar, kaçın. Kaçın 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 kaçın. Allah, bir tanesi öldü. Valla bir kız gitti. Valla ben de şuraya saklanayım sana. Bir dakika, görmez bu da beni. Bu beni öldüremez. Bir dakika, gitmiyor. Allah Allah Allah. Bir dakika, düşeceksindir. Allah. <laughs> Adam mumya aşağı düştü. Mumya ciddi aşağı düştü. <laughs> Vallahi cidden mumyayı aşağı düşürmeyi nasıl başardın ya? Cidden aşağı düşürdü arkadaşlar. Kazandık da. Bir dakika, ateşleri söndür. Ne ateşleriymiş bu? Bina ateşleri mi? Tamam, binadaki ateşleri söndüreceğiz sanırım. Bir dakika.
Şurayı söndürelim bir dakika. Yanan yer var mı? Mavi bina burası, karşısı. O karşı pembe bina şu anda yanıyor ama orayı hallediyorlar sanırım. Bir dakika. Of, ikinci kat yanıyor, ikinci kat. Bir dakika, orası birinci katmış. Birinci katı söndürelim şöyle. Tabi birinci kattaki yangın bitti. Ha, bu gene yanıyor. Gene söndür. Tamam. Gene yandı. Ama şu bina yanıyor. Ben şu binayı söndüreyim bari bir dakika. Bu camlar yanacak. Ama kız yanıma geldi bir saniye. Allah, yeşil bina yanıyor sanırım. Yeşil bina şey alacak. Tüm yangınları söndürmemiz lazım. Tüm Allah bir dakika yanıyor şurası. Şurayı söndürelim. Şu anda 3 pencere yanıyor. Bir saniye, ne oldu? Aa, oyun bitti, tamam. Oyun bitmiş. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Valla 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.